Hepinize merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün
Sizlerle birlikte.
Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi biliyorsunuz bizim bir The Witcher diye bir hesabımız vardı.
Evet. Reis.
Çekilişte verdiğimiz hesap. O hesapta bir serimiz vardı ya bizim. O hesaba brawl pass almıştık. Sonra brawl pass bitince o hesabı çekiliş yapmıştık.
Evet, aynısı geliyor.
Aynısını bu hesaba yapacağız şimdi. Cebrail hesabına. Ve bu hesap daha üç bin kupa olmasına rağmen hesapta Byron, Surge ve Spike var.
Evet, bence gayet başarılı bir hesap.
Şimdi iki yüz on bir tane taşımız var. Buradan brawl pass alıyoruz. Ondan sonra buradaki kutuları hepsini açacağız. Sonra artık kademe kademe. Mesela şimdi on altıda açtık ya. Diğer videoyu mesela otuzda açacağız. Evet, açalım Brawl Pass'imizi. Hayırlı uğurlu olsun. Bu sezonda böyle bir seri yaptık.
Tüh, S S alacaktım, alamadım.
Onu geçti artık. Evet. Şimdi şurada başlamadan önce şurada iki tane görev var. Onları yapalım.
Biz onları yapıp geliyoruz.
I'm one hundred and I'm getting it. Como Lama, luxury. I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my. Yes, I'm on my. I am so, I'm so. Yes, I am so. I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my, I'm on my. twenty-four hours on my job, mate. Grinding so hard, keeping up the work rate. Swerving through the board till I checkmate. Up in the level till I reach the skyscraper. I'm so high right now. Uh, the smell of success got me so lean right now. Uh, tracks upon tracks, I got them stacked up now. I trying to tell them know your road, they wanna act up now.
Evet, biz görevleri yaptık geldik.
Gelmiş durumdayız.
Şimdi hemen şöyle on sekiz.
Kardeşim bak böyle şeylerle oynama, tamam mı?
Dur bekle, dur bekle.
Senin yüzünden biz şey kaybediyoruz, şey yapıyoruz. Ha, ona basacak. Ver baba.
Oradaki mega kutuyu da alalım. Tamam mı? Şimdi en baştan
Bo. Aa, en başta bu mu? Alıyorum kanka.
al ya. Güzel bir kostüm. Güzel kostümdür o. S S al. Tamam.
İyi, almayacak diye korktum yani. <laughs> Şimdi. Evet, şöyle başlayalım alttan Murat Bey, buyurun efendim. Yani umuyoruz bir tane karakter çıkartırız ya.
Bir tane karakter çı- Ben şeyi çıkacağını düşünüyorum. Jack'in artık çıkacağını düşünüyorum.
Oo, Spike aşağı çıkardım ben.
Çünkü Jack'i gelmeden bir sürü karakter falan geldi. Ama bütün savaşçı kutularını ben açıyorum ha.
Ne yapayım Murat? Al. Bakayım başka savaş. Al.
Of.
Ah. Savaş kutusu gördün mü? Adam böyle adımını adını açarlar işte.
İyi. beş tane. E bunun, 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 bunun çıkması güzel oldu.
Görüyorsunuz arkadaşlar, savaş kutusundan. Savaş kutusundan.
Şimdi ne istiyoruz biz senden? Varsa bir ikinci efsanemiz en azından şey bittiği zaman
Onu pa- patlatıyorum.
patlat ya.
Tım. Şimdi dokun yazsın kardeşim. Dokun yazdı.
Evet.
Vurdum.
beş yazdı. Kutu açımlarını seviyorsunuz. Biz de seviyoruz.
Ben daha çok seviyorum.
Çünkü neyin nereden çıkacağı hiç belli olmuyor. Bak mesela savaş kutusundan Jacky çıktı.
Ya savaş kutularıyla benim aram çok iyi arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Ha bir de jeton katlı.
Bana da bol bol jeton katlayıcı çıkıyor işte. Ne yapacağım?
Ne güzel. Biraz daha şansımızı zorlayalım. Bitti mi?
Yok ya, bitmedi daha.
Abi vur bunu şunu. Vur şunu.
Aç sen.
Vur vur sen vur oğlum. Niye? Az önce açtım ben.
beş. Oh oh. Bin tane jeton katlayıcı çıktı, iyi.
Olmuyor. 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 Bir tane kaldı değil mi? Bütün hepsini açalım.
Aynen aç. Açalım açalım. Çıkacak ya, bir tane daha çıkar.
Allah'ın izniyle inşallah bir tane daha çıkarırız. Hep de üç yazıyor ha.
Evet. Sen de bir ikisi.
<laughs> Gerçekten bugün maşallah dediğim bir saat yaşamıyor.
Açın bu ikisini.
Aç aç, ben de onu açayım.
Üf.
Çıkarma sakın Murat. Murat sakın çıkarma. Allah'ım.
Sıkıntı ya, bir tane karakter için biz şimdi bu kadar uğraştık böyle.
Son dakika biz. Son dakikalar oyuncusuyuz.
üç tane büyük mega kutu açtık ve küçük bir hesaptaydı. Şaşırtıcı. Aslında beş yazıp da çıksan iyi olurdu ya. Yalnız şaka maka hesapta hiç şey yoktu ha. Jeton katlayıcı yoktu. bin iki yüz tane jeton katlayıcı çıktı. Şunları da açalım. Bunu da kime verelim?
Spike.
Spike'ye verelim. Spike'i Spike'ı maxlayacağız.
<laughs> Nasıl söyleyeceğini unuttu çocuk. Spike'ye verdik arkadaşlar.
Şimdi Spike'ı maxlayıp öyle vereceğiz şimdi bu hesabı da size. Evet arkadaşlar, güzel bir kutu açılımı oldu denmez ama güzel bir kutu açılımıydı.
En azından büyük kutudan çıkardık.
Bu savaş kutusunda.
Savaş kutusu. O da bak savaş kutusu.
Mega değil. Büyük değil. Savaş kutusundan.
Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı.
Ama dur, buraya kadar olmasın. Kostümü denemeyecek misin?
Aa, kostüm.
Kimin kostümüydü o?
Colt'un kostümüydü. Şimdi geçen gün normal ben kendi hesabımda oyun oynuyorum. Bu Colt'un kostümün olduğunu bilmiyordum ben, hiç bakmadım. Bir geldi, ben bunu şeyli sandım ama. Oynuyordum onu.
Sonra adam kalktı bunun kafasına bir tane vurdu, yarısı boşa.
Kostüm. Ya bu kostüm güzel de aynı şey gibi. Bununla mesela aynı.
Nasıl aynı oğlum? İşte üzerine üzerine hırka giymiş işte.
Hani sadece dış görünüşü farklı. Aynen. Bir de bakımsız çakal biriktirmiş, o kadar.
Sakal.
Sakal.
Biz baby face takılıyoruz ne yazık ki.
Beni zaten biliyorsun.
Onda yok, bende de işler güçler bildiğiniz üzere. Adam direkt kutuları oynuyor sayın seyirciler.
Hey sen.
Fena değil lan, gene siyah bir şey atıyor bak. Ötekinde siyah bir şey var mı? Ben koyu olan her şeyi çok severim <laughs> diyeceğim ama beyaz giyinmiş durumda.
Ya bu şimdi.
<laughs> Ne, normalde koyu giyiniyorum.
Hey George. Mermi.
Güzel vuruyor kanka bence. Baksana mermileri falan. Fena değil yani.
Öbürünün mermi, mermileri de böyle.
Yok lan.
Sayılır.
Kanka bak bu, bu siyahımsı atıyor ama bak.
Ama başka hiçbir şey yok bunun.
Olsundu. Kostümlerimizi eziklememek lazım değil mi? Sonuçta ona para verip alıyoruz ya.
Kostüm böyle şapkası var. Unutmayın. Unutmayın işte.
Para verip almak önemli arkadaşlar. Hadi da ne, ne yapıyorsun sen ya?
Ne yapayım abi? Sıkıyorum gelmiyor. Herkes saklanıyor.
üç yüz kupada üç yüz kupadasın lan.
Tamam işte. Artık eskisi gibi üç yüz kupa öyle değil işte. Millet hep şey yapıyor, saklanıyor.
Artık millet taktikleri öğrenmiş, bir video attık. Biz de video taktik. Yani aslında o videonun devamını çekebiliriz Murat. Unutturma.
Şey mi?
Hayatta kalma.
Olur.
Battle Royale. Battle Royale Brawl Stars. Vur lan ona lan vur. Sen alamadın bak onu, başka birisi aldı, görüyor musun? Aa, ne yaptı lan o sana?
O bana değil, bana sekiz bit yaptı.
Oha, ama senin yanındaydı.
O bana yaklaşamadı.
Lan ne çaldın ha çılgın.
Çaldım da şu yok orada bir üç kişi öldü o.
Orada biri var bak. Edgar öldü mü?
Ya üç kişi kaldı. Şu da zaten bütün yükleri topla. Ha. Şöyle atsam. Allah iyi var, bir tane değil.
Oğlum öldürdü seni. <laughs> Yani bir an inandım, tamam mı? <laughs> Bir an inandım kaçacağına Murat yani. <laughs> Lan var. <laughs> Bir de öyle bakıyor bana. Yani anlamadım oradan nasıl kaçacaktın ama yani bir an dedim herhalde gidiyor.
Acaba dedim.
<laughs>
Dedim acaba kaçar mı?
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Ben çok eğlendim. Umarım siz de izlerken çok eğlenirsiniz.
Diğer videoda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.